Gülşehir. Anadolu'ya yolculuk. Deller Köyü. Deller denince akla dövüş, kavgasız gün geçmemesi gelir. Ben size olayların aslını başka bir pencereden anlatayım. Bu hikayede başrol Deller Köyü. Deller adıyla ünlü ve hiçbir şekilde dillerden düşmeyen bir köy. Bazılarının aklına Deller deyince kötü şeyler geliyor. Aklınıza biliyorum. Başta dediğim gibi size olayın aslını başka bir pencereden anlatacağım. Bana sorarsanız Deller deyince aklıma o kadar güzel şeyler geliyor ki insanın memleketi bir başkadır. Doğar doğmaz suyunda yıkandığı, kendini yalnız hissetmediği yerdir. Bunun adına memleket derlermiş. Herkes için memleketi bir başkadır. Bir tane söz vardır, ne olursa olsun ille de köyüm diye. Benim hayata başladığım yer burası. Bu huzur bana yeter. Aslında Deller ismi eskiden kalan bir isim. Ama biz hala günümüzde nerelisin diye sorduklarında Dellerliyiz diyoruz. Ama benim memleketim Yeni Yaylacık Köyü. 250 yıldır, belki de daha fazladır var. Kurulmuştur. Başta demiştim, bizim köyün kavgaları çok ünlüdür. Dayak bile yesek birlik olunca bize işlemez. Biz biriz. Deller olarak kavga da etsek, kendi aramızda ağzımıza almayacağımız sözler de söylesek birbirimizi tanırız. Ama artık biliyorsunuz Deller <laughs> damarı diye bir şey var. Nerede olursak olalım birbirimizi gözlerimizden tanırız. Şu an şunu da eklemeyi unutmuyorum. Deller kaçtığınız kadar kötü değil. Biz birlik olduğumuz için sevilmiyoruz. Size sevin demiyorum. Bir dinleyin, okuyun diyorum. Deller doğası ve insanlığıyla çok güzel bir yer. Tamam, kabul ediyorum. Her insan dört dörtlük değil. Tabii güzel insanlar da var. Güzel yerler de var. Hayat yanlış anlamalarla dolu olabilir bazen. Ama insan gerçeği öğrenirken hep acı gelir. Şimdi Delleri <laughs> öğrenme zamanı. Taşını, toprağını, bağısını, yollarını, dağısını ve insanlarını, kavgalarını anlatma zamanı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Devamı haftaya yayında olacak. Anadolu'ya Yolculuk 1. Bölüm. Son.
Giderken hep bir üzüntü kaplar içimizi ama dönerken baharda gelen kuşlar gibi seviniriz. Şimdi güle güle büyük şehir. Güle güle deller.